Merhabalar arkadaşlar. Her gün 5 ösym çıkmış kelime ezberleme serimizin 3. videosundayız. Kahvenizi alın, çikolatanızı alın ve günlük 5 kelimemizi ezberlemeye başlayalım. Bakalım şansınıza bugün hangi kelime çıkıyor? İnşallah sınavda da denk gelir bu kelime. İlk kelimemiz abandon oluyor arkadaşlar. Abandon ne demek? Yine ÖSYM'nin çok sevdiği olumsuz kelimelerden biri. Terk etmek, bırakmak, vazgeçmek anlamındadır. Muhtemelen ÖSYM'nin depresif bir anında sorulmuş bir soru olabilir. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Mesela abandon hope dersek arkadaşlar ümidi kesmek anlamına gelebilir. Abandon the car mesela arabayı terk etmek, araçtan ayrılmak ve abandon the plan dersek biz o planı terk ederiz, plandan ayrılırız arkadaşlar. Abandon kelimesini de biliyoruz. Çünkü ÖSYM birden daha fazla sordu bu kelimeyi ve olumsuz kelimeleri sevdiği söylemiştim sizlere. Şimdi ikinci kelimemize geçelim bakalım. Gel bakalım ne çıkacak. Incidentally. Incidentally ikinci kelimemiz oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci kelimemiz incidentally olmuştu. Incidentally ne anlama gelir? Tesadüfen anlamında, rastgele anlamında kullanılır, şans eseri anlamında kullanılır arkadaşlar. Incidentally'den daha çok son zamanlarda benim ÖSYM'de fark ettiğim bununla aynı anlama gelen diğer İngilizce kelimeleri soruyor. Size de söylediğimde muhtemelen fark edeceksiniz. Örneğin by coincidence. By coincidence demek de yine tesadüfen anlamına gelir. Yine at random dersem tesadüfen, by chance dersem tesadüfen, accidentally yine tesadüfen anlamını verir arkadaşlar. Yani bir İngilizce kelimeyi öğrenirken yanına Türkçesini yazdığımızda yine bir parantez içinde 2-3 tane aynı anlama gelen İngilizce kelimeyi de yazarsak muhtemelen ÖSYM bir sonrakinde bunu bu şekilde sormak yerine sizlere mesela coincidence'ı sorar. Mesela sizlere accidentally sorar ve yine aynı kelimeyi aslında sormuş olur sizlere. İkinci kelimemizi de ezberledik. Nispeten kolay bir kelimeydi ÖSYM'ye göre. Ama zor olanları da öğrenmiş olduk. Diğer anlamlarını da ben aşağıya yazacağım bu arada arkadaşlar. O şekilde not edersiniz. Ve üçüncü kelimemiz, evet, her gün bir phrasal mutlaka çıkıyor bize. Bugün de go through. Go through phrasal çıktı. Evet arkadaşlar, go through en fazla sorulan phrasal'lardan biri yine. Çok fazla cevap olarak geliyor mu bilmiyorum ama şıklara koymayı çok seviyor ÖSYM. Ne anlama gelir arkadaşlar?
Geçmek anlamına gelir. Biliyorsunuz ki go gitmek ve through da boyuncadır. Bir yere bir şeyi boyunca giderseniz o yeri geçmiş olursunuz. O şekilde düşünebilirsiniz. Go through'un anlamı geçmektir. Nelerde kullanabiliriz? Örneğin bir meclisten bir tasarı, bir teklif geçtiği zaman biz go through'la bunu ifade edebiliriz. Aynı zamanda bu yasa geçtiği zaman bir onaylama anlamı da vardır. O yüzden onaylanmak, bir kanun tasarısının onaylanması gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Kontrol etmek anlamı da vardır yine go through'un ama daha çok böyle bir hastalığı örneğin geçirmek gibi, bir zor zamanı geçirmek gibi buralarda da kullanabiliriz. Yani direkt geçmek, pass'in konulacağı yerlerden öte böyle özel yerleri vardır. Dedim ki kanun gibi, bir hastalığı geçirmek gibi, gözden geçirmek gibi anlamları vardır. Ama genelde öğrenci go through'yu biliyor ama şıklarda bazen gone through veya went through olduğu zaman kafanız karışıyor. Go through'yu o yüzden ezberlerken yanına ikinci ve üçüncü halinde koyarsınız. Çünkü phrasal'ları biz yazdığımız zaman biz onu zamanla göre çekimlememiz gerekiyor. O yüzden diyelim ki he went through a difficult time dediği zaman zor bir dönemden geçti diye geçmiş anlamında kullanmamız gerekiyor. O yüzden go'nun went ve gone anlamlarındaki go through'u da bilmemiz gerekiyor. Bu şekilde ezberlerseniz daha kolayınıza gider arkadaşlar. Şimdi dördüncü kelimemizi çekelim bakalım. Phrasal'ımız geldi zaten. Başka bir phrasal gelmesin. Bize kelime gönder. Evet, extension bizim dördüncü kelimemiz oldu. Extension. Arkadaşlar extension ek, ilave, uzatma, genişletme bu anlamlara gelir. Nerede kullanabiliriz? Örneğin contract extension dersem ben kontratın uzatılması anlamına gelir. Ama şöyle bir durum var bunda. Zarf haline getirebiliyoruz bunu. Neyle? Başına by eklediğimiz zaman by extension dersem dolayısıyla veya by extension buna bağlı olarak bu anlamlara da gelebilir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bir by edatını gördüğümüzde boşlukta extension varsa dolayısıyla buna bağlı olarak gibi bir anlam eğer oraya oturuyorsa bunu da o şekilde kullanabiliriz. Şimdi son kelimemizi çekelim bakalım. Grow out of geldi. Grow out of son kelimemiz oldu. Evet, grow out of kelimesi ne anlama gelir arkadaşlar? Büyümek, çok büyümek anlamında. Yani büyüyüp kabına sığmamak, giysilerine sığmamak gibi. Aynı zamanda doğmak ve çıkmak gibi anlamları da var. Muhtemelen bunu ÖSYM şıklara koyuyor ama doğru cevap olarak vermediği phrasal'lardan biridir. Ne diyebiliriz? Örneğin a new theory grow out of dersem mesela yeni bir teori doğdu, yeni bir teori çıktı anlamında söyleyebiliriz. Bu da bugünün son kelimesi.
Evet, bugün hangi 5 kelimeyi ezberledik? Grow out of, büyümek, doğmak, çıkmak anlamlarındaki kelimeydi, phrasal'ımızdı. Extension arkadaşlar, eklenti, ek, ilave gibi anlamlara geliyordu. Go through, geçmek anlamında kullanıyordu arkadaşlar. Bir kanun tasarısı için söylüyorduk. Örneğin bir teklif için söylüyorduk. Incidentally, tesadüfen anlamına geliyordu ve özellikle bunun yanına coincidence, at random, accidentally gibi kelimeleri de yanlarına yazacaktık. Bunları da bileceğiz. Ben aşağı açıklamaya bu diğer aynı anlama gelen kelimeleri de yazacağım sizler için ve abandon, terk etmek, bırakmak, vazgeçmek anlamlarındaydı. Bugün bu 5 kelimemizi ezberledik ve 3. videomuzu çekmiş olduk. Bakalım sınava kadar kaç tane kelime ezberlemiş olacağız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.